Evet Muammer Bey.
Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi salkım güveç tuzaklarını geziyoruz. Bağda sadece bir kontrol amaçlı bir şey yapalım dedik ama burada da Empoaska'nın zararlarını
Kontrol amaçlı zararının başladığını gördük.
Sırtlara bak ne var.
şu anda
Şerefsiz bak şuna bak nasıl.
Bir daha silkir misiniz yukarıdan şöyle?
Ver onları. Bitme, bitme oluyor sularım bu. Emi.
yoğun bir Empoaska'nın olduğunu görüyoruz şu anda.
Buna karşı şimdi bir önlem alınması çiftçi açısından uygun olur diye düşünüyoruz. Tamam, teşekkür ederiz. Bir daha. Bak aynı asmadan hala silmemize karşın hala aynı kol üzerinde empeoska zararı görülmekte.
Sen beni çekiyor mu? Görüntü alabiliyor musun?
Şimdi Muammer Bey.